Abi böcek. Abi böcek. Öldün o zaman. Abi nefret ederim, yenilirim ben ya. Ha ben düşkünüm oğlum böceği. Baba ben sınıfta kaldım. Ne yaptın oğlum anlamadım. Derslerim kötüydü, sınıfta kaldım. Yok kafamda çok stres var çocuğum anlayamadım ne yaptın? Sınıfta kaldım baba. Ananın rahminde kalaydın keşke. Eze buralarda falcı varmış. Fal mı bakacak? Yok götüme bakacak. Pamuk prensesi ben çok merak ediyorum annem de okuyor. Tamam annen annen okusun sana pamuk prenses gelecek diyor. Sen okusana mesela ben nasıl pamuk prenses oldu bu? İmam bir hata yapmış. Buna doğduğu zaman tıkamış pamuk. Gerçekten. Evet. Biz inşaat işçileri kaba değil sadece sesimizi duyuramıyoruz. Baba efendim. Baba mı? Bak abi ben size kazayı anlatayım. Şimdi orada. Uzatma kardeşim. Öldüler. Bir şey anlattırmıyor. Ressam olacağım. Atarım ki tizi kalarım gibi.